I wanna party like Chris Farley.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kayseri'deyiz. Yani Kayseri Niğde Karaman yolundayız. Mehmet'e araba aldık. Toyota Corolla aldık. 1.6 Advance 2014 model. 72 binde otomatik, tam otomatik bir Corolla aldık. Beyaz renk. Şu anda yoldayız. Bu bir araba alım videosu. Daha öncesinde yine birkaç araba almaya gitmiştim ben. Kanalda da videosu olan mesela Emre'ye Skoda Octavia aldık. Onda linki şuralarda çıkacaktır. Kartı. Yine Tolga'ya Opel Astra aldık. Onu da kanalda incelemesi yakında olacak. Yine araba almaya gittik bizim Faruk'a. Faruk'a da CHR aldık. Toyota CHR. Onun da videosu yakında kanalda olacak. Bugün Toyota Corolla'yı aldık. Yozgat'tan aldık. Mehmet'le beraberiz. Mehmet hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Mustafa Hocam, Allah razı olsun. Eşlik ettiğin için tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ne demek yani, bizim işimiz araba almak, biliyoruz.
Evet, çok iyi araba alırız.
<laughs> Nerede araba alınacaksa biz oradayız. Şimdi aracımızı kısaca iç bölümünü sizlere tanıtayım. Dıştan bir videosunda böyle daha müsait bir zamanda, şu anda arabayı daha bugün aldık, yoldayız. Hava kararmadan böyle bir videosunu çekelim istedik. Kayseri'deyiz dediğimiz gibi. Aracımız otomatik 7 ileri şanzımana sahip. Şanzımanımız PRND ve manuel şeklinde kullanılabilen bir şanzıman. Tam otomatik olması gerçekten yarı otomatiklere göre, çünkü bu kasada yarı otomatikler de var. Yarı otomatik şanzımanlara göre gerçekten daha böyle akışkan bir şanzıman olduğunu, böyle vites geçişlerini hiç hissettirmeden geçtiğini söyleyebiliriz. Yol deneyimimiz bu şekilde. Yine şimdi zaten yola da çıkacağız. Klimamız manuel değil, otomatik. Yani bunun bir bazı versiyonları var. Onlarda manuel klima geliyor. Yine teybimiz böyle ekranlı değil. Ama bu Advance pakette otomatik klimamız var. Yine navigasyonlu geri görüş kameralı bir teybimiz var. Dörtlü flaşörümüz burada, medya tuşlarımız, çeşitli teyip ayar tuşlarımız. Ortada Klima çıkışlarımız var üstte. Burası biraz düz. Ben hep Toyota Corolla'nın ya bu paketi tek eleştirdiğim nokta veyahut da benim sevmediğim bir noktası bu. Burası biraz bana fazla düz geliyor yani. Şuralar yumuşak plastik. Yine şuralarda yumuşak plastik.
Yani hocam
Tabi bu biraz zevk meselesi.
sevmediğim derken çok da sert davranmadık mı sanki?
<laughs> Çok da Corolla'yı öldürmeyelim dedim. Evet, Corolla yani o tamamen benim tabii kişisel düşüncem.
Tabii tabii. Yine de hakkını vererek bir. <laughs>
Mehmet'in bu arada kanalımızda Opel Astra videosu vardı. Mehmet'i oradan tanımışsınızdır. Dediğimiz gibi buralar yumuşak plastik. Burada bir saatimiz var ki yeri çok saçma sapan geliyor bana. Ki kanalımızda Ali Uysal'ın bizim arkadaşımın bunun aynısının manueli vardı ondan. Onun da incelemesini yapmıştık. Onu da yukarılardan izleyebilirsiniz. Orada da söylemiştim. Bu saatin yeri biraz şoföre de uzak açıkçası. Ve biraz da saçma geliyor yani yeri açısından benim için. Tabi bu tamamen kişisel fikir. Direksiyona doğru gelelim. Direksiyondan yol bilgisayarını işte gittiğimiz ne kadar yol gittiysek ortalama yakıt tüketimimizi işte kalan kilometremizi yani benzinini gösteriyor tabi. Ve aracın şu andaki kilometresini şu anda 72.494 olmuş gösteren bir ekranımız var. Yine 240 gösteren bir kadranımız, 8000 saat çeviren bir yine devir saatimiz var. Sağ tarafta yakıt göstergemiz var. Bilmiyorum oradan görünüyor mu? Yakıt göstergemiz var. Yine <clears throat> direksiyonun sağında silecekler çalıştırdığımız, solunda ise şöyle aracımızı çalıştıran bu arada hem de görünsün. Solda ise far ayarlarını yapabildiğimiz böyle uzun kısa farları yakabildiğimiz far ayar tuşlarımız var. Yan tarafa doğru bilmiyorum oradan görünüyor mu? Şuraya doğru geçtiğimizde ise burada tüp tuşumuz tabii sonradan ESP off tuşumuz, ESP diyelim artık Toyota'dan. Toyota içinde. Burada ışık ayar tuşlarımız, ayna tuşlarımız mevcut, ayna ayar tuşlarımız mevcut. Yine yan tarafta dörtlü cam indirme kaldırma tuşlarımız var. Kilit tuşumuz var. Dört kapımızı kilitleyip açabilen tuşumuz. Yine camları kilitleyen tuşumuz var. Burada sadece şoför tarafı otomatik inip kalkıyor. Diğerleri manuel elle inip kalkıyor. Yukarı doğru geldiğimizde burada ışığı şuradan olan bir makyaj aynamız mevcut. Işığı şuradan kendi elinizle yakıyorsunuz. Burada bir gözlüklüğümüz var. Bu çok güzel bir ayrıntı. Gerçekten ben çok böyle gözlüklü olan arabaları seviyorum açıkçası. Çünkü gözlük sürekli kullanılan bir şey. Ya torpidoda ya sağda solda olmasındansa burada böyle güzel bir göz olması güzel. Burada yine ışıklarımız, Dokunarak açtığımız yine sağ tarafta da bir makyaj aynamız. Onda burada ışığı mevcut. Ortada ise karartmalı bir dikiz aynamız var. Otomatik karartma özelliğine sahip. Bu da bu paketle birlikte gelen güzel bir özellik. Dediğimiz gibi Corolla 2014 model Advance paket oldukça donanımlı bir araç. Güzel bir araç. Özellikle otomatik şanzımanı açıkçası <coughs> benim beklediğimin de üzerinde performans gösteren bir şanzıman oldu. İlk defa Toyota'nın otomatiğini kullanmak nasip oldu. Daha önce dizel otomatiğini kullanmıştım. O yarı otomatik. O biraz daha böyle sizi silkeliyor. Özellikle 1, 2, 3. viteslerde biraz daha böyle sallanıyorsunuz ama bunda şimdi gösterelim nasıl olduğunu siz de hissederseniz herhangi bir vites geçişi hissetmiyorsunuz. Bu arada yola çıkmadan önce el frenimiz burada. Şöyle cırt diye şey yapılan, çekilen. Burada çiftli bardaklığımız var. Altta ikili bardaklığımız var. Ve şurada da bir kol dayamamız var. Kol dayamamız ileri ve geri oynayabiliyor. Açtığımızda da oldukça derin bir gözünün olduğunu söyleyebiliriz. Ama yükseklik ayarı yok. Yani kol dayamamızın yükseklik ayarı mevcut değil. Klima panellerimiz yanlarda şekilleri aynı. Böyle oval tasarım ki bu aracın sis farlarının çerçevesiyle de çok benzerlik gösteriyor. Yine ortadaki klima tuşlarını da dikdörtgen şeklinde konumlandırılmış. Şimdi yol testimizi yapalım. Şöyle geri görüş kameramızı da gösterelim. Geri görüş kameramız da gayet güzel çalışıyor. Şöyle aracı N'den D'ye alıyoruz. Yolumuz müsait. Sinyalimizi verelim. Evet, şöyle sert bir kalkış yapalım mı hacı?
Tabii tabii yapalım.
Yani şu anda Corolla'mız sert bir kalkış yapıyor. Özellikle sert kalkışlarda birinci, ikinci viteslerde 6000 devirde belli bir süre sabit kalıyor. Daha sonra sizin gazdan biraz ayağınızı çekip ayarlamanız gerekiyor bu vites geçişini. Ondan sonra zaten D konumundaysanız otomatik olarak kendisi vitesleri atmaya devam edecektir. Şöyle devam edelim. Niğde Adana'ya doğru gidelim. Yolumuz gayet güzel, sıcak asfalt. Dolayısıyla herhangi bir yol sesi, aracın herhangi bir yerinden ekstra bir trim sesi gelmiyor. Ama <coughs> biz buraya gelinceye kadar yine aracı çeşitli böyle bozuk yollarda da kullandık. Yozgat Kayseri arasında, Boğazlayan civarında. Orada da araçta herhangi bir 2014 model olmasına rağmen herhangi bir trim sesi, işte yolda bozukluk, işte asfalt sesi ekstra almadık. Ama bozuk yollarda bir dereceye kadar yol sesi mevcut. Yani içeriye Japon arabalarının klasiğidir bu. İçeriye biraz gürültü geliyor ama özellikle 140 civarı hızlarda, ki 140 hızlara her zaman da çıkılmıyor.
Bu hızlarda biraz yol sesini rahatsız edici olmaya başlıyor. Ama 140'la da her zaman gitmediğimiz için pek de önemli değil açıkçası. Mehmet aracı çok severek, Mehmet'e için işte Yozgat'a gittik, çok severek aldık. Sen de çok seviyorsun. Açıkçası benim buraların düz dememe pek de gönlün olmadı.
Tabii hacı, sonuçta sevdiğimiz bir araba. Biz sevdiğimize laf konulmasını hiç hoşlanmayız.
Evet.
Hoşumuza gitmez dolayısıyla.
Yani o kadar da para verdik diyorsun hacı şimdi.
Tabii tabii.
<laughs>
Her malın bir değeri var haliyle.
Yani iyi de para verdik, güzel de para verdik ama güzel de bir mal aldık. Açıkçası ben beğendim. Özellikle şanzımanını beğendim. Daha öncesinde dediğim gibi manuel yarı otomatik şanzımanlar kullandım ama tam otomatik gerçekten şu anda 100'le gidiyoruz. Ve vites geçişlerinde herhangi bir sarsıntı, herhangi bir böyle bir kendini ileri atma yapmadım. Corolla'lar yolda, uzun yolda da sizi çok fazla yormayacak araçlar. <coughs> Özellikle böyle düz yollarda gidiyorsanız böyle keyifli bir şekilde kullanabilirsiniz. Japon aracı olmasından dolayı yedek parçaları tabi biraz pahalı. Hani yerli araçlara göre, bir Fiat'a göre, bir Renault'a göre daha pahalı. Ama burada şu da var. Toyota'yı bizim halkımız niçin çok seviyor? Sanayiye gitmiyorsun abi. Sanayi yolu gözükmüyor yani. Sadece yağ değişimine işte balataların yağını vesairesini değiştirdikten sonra, ki bunlar rutin bakımdır. Onun dışında yok işte regülatörü arızalandı, yok işte benzin pompası arızalandı, yok bilmem triger değişecek vesaire gibi sıkıntıları yok. Triger de zincir zaten bunlarda. Bu tarz sıkıntılar da olmadığı için araba sanayiyi unutturan, size sanayinin yolunu unutturacak bir araba. Bu tarz bir araba olduğu için de ülkemizde oldukça çok seviliyor. Şu anda 100'le gidiyoruz. Dediğimiz gibi herhangi bir aşırı böyle sürati hissetmiyorsunuz. Şurada da bir hız sabitleyicimiz var. Şöyle hızımızda tuşuna bir kere bastığımızda açılıyor ve alt set, aşağıdaki set tuşuna pardon. Bastığınızda da hızınızı sabitliyoruz. Şurada da ekranda görünüyordur hızının sabitlendiği. Çok da kullanışlı. Şurada enteresan bir tuş. Mercedes'lerde falan olur böyle tuşlar genelde ama işte sileceklerin tuşları falan buna benzer biraz daha. Ama burada Corolla'da da şurada böyle bir tuş mevcut. Buradan telefonu bağlayabiliyorsunuz, telefonu açabiliyorsunuz. Buradan dediğimiz gibi menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Burada hız sınırlayıcımız var direksiyon üzerinde. Sol tarafta ise sesini açıp kapatabildiğimiz, işte yine teypteki şarkıları değiştirebileceğimiz bir tuşumuz mevcut. Yine burada geri tuşumuz, mod tuşumuz var. Yani direksiyon da oldukça kullanışlı olmuş. Şuralarda direksiyon desteği var. Yani elinizi de şöyle direksiyonu tuttuğunuzda çok aşırı bir ince hissiyat gelmiyor. Ama böyle çok da böyle eli dolduran bir direksiyonu yok. Ama şöyle ortasında Toyota logosuyla gayet böyle kullanışlı, gayet güzel bir direksiyona da sahip.
Evet, Toyota Corolla'mız için dış detaylarında görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Toyota Corolla'mızı aldık, geldik. Evimize sağ salim geldik çok şükür. Corolla'mızın dış detaylarını daha sonra vereceğimizi söylemiştik. Artık dış detay zamanı. Bakalım Corolla'mızın dışı ve dış özellikleri nelermiş. Arkadaşlar sağ salim evimize geldik. Corolla'mızı getirdik çok şükür Mehmet'le birlikte. Tekrardan hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Corolla'mızı aldık geldik. Artık dış detaylarına da birlikte bakabiliriz. Nasıl Mehmet? Memnun musun araçtan?
Merhabalar değerli izleyiciler. Özellikle aracı almadan önce Corolla hakkında işte vites geçişleri çok sert olduğu yönünde yorumlar yapılıyordu.
Evet.
Hatta ben de bunu bir tane arkadaşımızın arabasında gördüğüm kadarıyla birazcık hissetme vardı. Ama
Özellikle yarı otomatik olanlarda ki o yarı otomatikti.
aynen o yarı otomatikti ama bu araba tam otomatik olduğu için vites geçişlerinde sarsıntı hissetmedim.
Evet.
Gayet güzel, kullanışlı.
Özellikle CVT olması benzinli CVT'lerde şeylerde de Civic'lerde de aynı şanzıman var. Corolla'larda yine videoda zaten söylemiştik. Aynı CVT şanzımanı kullanıyor ve otomatik vitesin geçişleri gerçekten muazzam. Yani tavsiye eder misin? Tekrar sorayım. Hazır yoldan uzun yolda yaptık. Yaklaşık bir 600 kilometreden fazla yol yaptık araçla.
Tabii ki tavsiye ederim. Benim daha önceki aracım izlemişsinizdir kanaldan.
Evet. Evet.
Opel Astra'ydı.
Opel Astra'ydı. Onun da videosu var.
O arabadan buna geçince tabii insan ister istemez farklılık gördük, hissettik. Otomatik kullanacak olanlara, sorunsuz kullanacak olanlara Toyota Corolla'yı tavsiye ederim.
Yani şiddetle öneririm diyorsun.
Tabii.
Teşekkürler. Bakalım aracın dış detayları nelermiş.
İyi seyirler.
Arkadaşlar Toyota Corolla C segment bir araç. 4 silindirli benzinli motora sahip. Daha sonradan LPG takılmış bir araç. Bizimki 2013-2016 yılları arasında üretilen bu kasası 7.8 litre şehir içi, 5.2 litre de şehir dışı yakıt tüketimine sahip. Aynı zamanda motor gücü olarak da 132 beygir motor gücüne sahip olan bir araç. Aracın 190 km saatle sınırlandırılmış bir hız sınırı limiti var ama biz yolda gelirken 200 kilometreyi de geçtik. Yani oldukça güzel bir motora sahip. Yani sınırların da üzerinde diyebiliriz. Maksimum tork değeri 160 Nm, sıfırdan 100'e hızlanması ise 11.1 saniye. Euro 5 motora sahip araç, Euro 5 değerlerini karşılayan bir motor hacmi var. Daha sonra 2016'dan sonra da araç makyajlanıyor ve makyajla birlikte de bazı içte ve dışta ufak tefek detaylar ve donanımsal olarak da bazı farklılıklar geliyor. Ama çok farklı, çok değişik bir yapıya bürünmüyor Toyota Corolla. Yine izleyici, takipçilerini, işte satın almak isteyenleri çok üzmeyecek bir donanıma, yine çok üzmeyecek, hatta aksine sevindirecek donanımlar da ekleniyor araca.
552 litre bagaj hacmi var ve 480 kilogram taşıma kapasitesine sahip. Bagajına şöyle bir baktığımızdan şöyle açalım. Aynı zamanda anahtara bastığımızda anahtarın üzerinde de bagaj açma tuşumuz var. Oradan da bagajı açabiliriz. Tabii şu anda dolu bir bagajımız var. Ama bebek arabası yine arkada tüp olmasına rağmen gayet rahatlıkla sığmış. Yanlardan çengellerimiz var. Böyle plastik herhangi bir eşya asabilmeniz için. Yine hoparlörler yukarıda görünüyor. Şurada küçük bir ışığımız var. Yine yan hoparlör ve içerinin kaplı olduğunu görüyoruz. Bu da oldukça güzel bir ayrıntı. Şöyle bagaj kapağını kapatalım. Toyota logomuz, Corolla yazımız ve ortada krom bir ayrıntı da mevcut. Yine köşelerde dikkat ettiyseniz sonradan yapılmış olan yanlarda da dahil duvara veyahut da yandaki arabaya çarpmaması için ekstra servise yapılmış bazı parçalar da bu araçta var. Yine altta krom bir çit olduğunu görüyoruz. Ön tarafa geldiğimizde halojen farlarımız mevcut. Yine altta sis farımız Advance paketle birlikte geliyor. Yine köşelerde de herhangi bir park esnasında vesaire sağa sola çarpmaması için güzel bir ekstra yapılmış. Yine öndeki Corolla yazısı arkadaşlar diğer paketlerde olmayan, bu da sonradan yapılan bir uygulama. Yine aracı daha da spor göstermesi adına oldukça güzel olmuş diyebiliriz. Gövde rengi aynalarımız, yine gövde rengi kapı kollarımız mevcut. Herhangi bir sunroof bu paketlerde genelde yok. Bundan sonra gelen yeni versiyonunda artık sunroof'ta en full paketiyle birlikte standart olarak geliyor. Toyota'mızın Corolla'nın dış görünümü bu şekildeydi. Başka bir videoda başka bir araba incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.